Yok, yok, yok. Hiçbir yerde kamera yok Şükrü.
Ben de diyorum Türk sineması neden yükselmiyor? Yükselmez tabii.
Oğlum isterseniz Kültür Bakanlığı'ndan destek alın. Yoksa siz bir videoyu çekemeyeceksiniz.
Oğlum bak zaten hava soğuk. Benim canımı sıkma. Dinden imandan çıkartma beni. Çay yap, espri yapma.
Selamünaleyküm abiler.
Aleykümselam.
Aleykümselam İhsan.
Ya birader hayrola? Sen bir geliyorsun bir kayboluyorsun.
Hiç sorma abi ya, işler yoğun biraz.
Ne iş yapıyorsun sen?
Koşturmacı abi ya. İşte sizin filmcilere kamera buldum yani sizlere kamera buldum abi.
Kamera mı? Vay be.
Kaç para o kamera?
Ben bir arkadaştan ödünç aldım, para vermedim yani.
Sağ ol birader. Allah razı olsun.
Eyvallah birader. <laughs>
Benim de Türk sinemasına bir katkım olsun Hüseyin abi.
Desene bizimkiler yine dört ayak üstüne düştü.
Hava da çok soğuk ya. Abi bir çay versene içeyim ya.
Soğuk tabii ya. Ver kardeşime güzel bir çay demli olsun. Bizden.
Karşı apartmana da hırsız girmiş beyler. Adamın kamerasını falan çalmış herif.
Yapma ya.
Vay be, hem de güpegündüz.
Ne cesaret değil mi?
Harbiden iyi cesaret.
Takdir etmek lazım.
Takdir etmek lazım.
Cesaretini. Ya var mı böyle şerefsizlik canım ya?
Yakup nerede kaldı çaylar?
Geliyor geliyor.
Eyvallah İhsan kardeş. Türk sineması bu kıyanı asla unutmayacak.
Onlar üç kişi ise biz de üç kişiyiz abi. <laughs>
Üç kişi kim Şükrü?
Nuri Bilge Ceylan. Biz de Hüseyin Şükrü İhsan.
Doğru söylüyor abi. Tarihte iz bırakmak için en az 3 kişi olmak lazım Hüseyin abi. Reşat Nuri Gültekin, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Halide Edip Adıvar. Mazhar Fuat Özkan. Muhteşem üçlü.